Allı durnam ne gezersin havada.
Evet arkadaşlar Denizli'deyim yine yeniden. Şurada ilahiyat şeysi var, cam var. Bugün sürpriz konuklarımız var Beriya ve Hatice dışında. Öyle saçma sapan güzel bir gün olur inşallah. Yüce Rabbimden dileğim budur. Amin. Öyle şimdi Sude'yi bekliyorum. Bu kadar. Bugünkü kombinim bele. Üniversitedeyiz. Sude bize <laughs> Sude bize kısır, ay ne kısır ya tabii. Makarna ve e, brownie yapmış ben geleceğim diye.
Makarna salatası.
<laughs> Öyle yani. Hayır hayır.
Aynen canım üniversite hayatı falan.
Ay ağzım gülemiyorum ya.
Evet fotoğraf çekelim hadi.
O bir insanın YouTuber arkadaşı olması da çok zor ya. Çevir. Değil bu sefer gerçekten ben çok özledim ya.
Ben o kadar ama sürpriz konuğumuz geldi.
Abartma. Of çok heyecanlıyım.
İlk defa. Ecem şimdi hazır ol. Instagram'dan falan takipçi sayın artacak bir anda. Tamam hazır ol yani.
Ünlü YouTuber.
Aynen.
Yolu biliyor musun?
Hiçbir şey bilmiyorum yani.
Ben de bilmiyorum. Dur şey açalım.
Şeyi aç. Neyse bu kadar. Artık Hatice ve Beriya dışında insanlar da var vloglarımızda.
Ya. <laughs> Aynen ha. Hep hep Hatice var. Hiç de sevmem.
Aynen. Şeyde. Ha, bir tane daha sürpriz konumuz var. Onu birazdan.
Biraz daha. Ha, sürpriz yapar hemen.
Sormaktan sonra.
Asla diyor. Sesleri duyuyor mu? Asla diyor.
Ne?
Ne diye çağırıyor ya? Bak. Duyuyor musun? Çok heyecanlı.
Büyük buluşma anı.
Niye gelmedik? Asla asla yapıyor. Seni çok özledim.
Hadi ya. Bizi.
Oha çok iyi. Seni var ya çok kötü. Neler çekeyim. Ya.
Bir şey şey yap böyle beni ya aradı Şevki gelmeyeceğim ben falan diye.
Ben de pot kırdım. Babası demiş. Ben de annesi izin vermiyor dedim.
Ama arabaya biniyordum o anda ve ayaktaydım. Çok riskli bir an.
Normal bence. Bence de. Dizim var mı?
Video çekiyorum. Hazır olun arkadaşlar. İnci Melek Tort Instagram. Ee, Zerda ERBL.
İnci ustasının olduğu yuh bunu da bilirsin.
Bunun yok. Ecem Cetinbaz.
Getin bas.
Gittim bas.
Evet.
Bas.
Şimdi herkese artı bin falan şey takipçi gelecek böyle.
Seni göstereceğim İnci. Instagram'ın yok. Nereden göstereceğimi bilemiyorum.
Bu kadar.
Galeri.
Ondan sonra Ecem şey falan. Sivilcelerimi atıyor.
Aynen. Tam onu diyecektim. Mesela göstereceğim. Kanka sivilcelerim geçmişti mi?
Evet.
Yandan.
Bir de beni çek.
Seni soğan kürü gücüm.
Çek bir çek. Ne oluyor ya?
Şey yapıyor. Beni inciyle çektiler.
Ama oraya gerçekten kusacaktım bu arada.
Onda bir
Bursa şeyiyle çektim pide pide.
Twitter'da hani bir şey beğenmişsin. Kütüphanede açınca benim TikTok açıyorsun yani.
Ay.
Oo, onu nasıl alacağım?
Nasıl oldu? O kivi nasıl satıyorlar bakın artık.
Beriya direkt avokado ya.
Kedisinin tuvalete gitmiyor öyle. Annem diyor ki sifon çekmiyor bu.
Ne alıyoruz çikolata olarak?
En ucuz
Lakabı şey oluyor artık lavanta bahçesi.
Oo, hoş geldin lavanta
ya da saçın taranmış gibi falan.
Ne güzel saçları tarafı.
Şerife bunları YouTube kanalından ulaşabilirsiniz devamına. Bir sonraki
Ne?
Abone olun.
He.
hafta.
Gerçekten yaşandı mı? To be continued.
Aynen bir sonraki hafta. Zerda gerçekten lavanta koktu mu sınıfta?
Flash haber.
İkinci videonun başlığı belli oldu.
He. Beriya sana bak. Senin de önüne edelim. <laughs> Çikolatamızı aldı.
Bakalım gerçekten Zerda'nın kahvesi var mıymış?
Aynen.
Şimdi hep beraber görüyoruz.
Arkadaşlar Zerda deminden beri bize kahvem
Bizi aldırmadı.
Reklam arasından sonra ama.
var diyor.
Bir de kahvem olmuyor.
Ufak bir Trendyol
Neyse kahve
Şöyle
reklamı.
getirdim falan diyormuş.
Aynen.
Ha?
Reklamla miktar reklamı.
Neyse ki.
Abi ne kadar soğuk hava.
Telif yersen görürsün.
Aynen elim donuyor şu an telefon tuttum.
Youtuberlık çok zor ya.
Aynen.
Bir de YouTuber'lar çok kazanıyor derler.
Çok kazanıyor derler bakın.
Aynen. Kız kazanmıyor.
Ya çok kazanıyor.
150 liraya almış mesela montunu.
Ben dilencilik yapıyorum boş zaman. Ay ağzım dişim acıyor.
Evet. Kaçıncı kat?
Z- Zerda'ya kışkırtma yaptık. Neredeyse bizi öldürüyordu falan çekeceğim.
İki yıl ben fincan alayım.
Mesela Zerda'ya saçı yağlı dedim beni öldürdü falan.
İyi ben altı kişiyim zaten tam sığdım.
Bu da içerik üretemiyor artık ya.
Aynen ya. Aynen sıktım artık yeter bu kadar.
Enes Batur musun sen?
Zaten zaten benim benim evimi de gömmüşsün zaten şimdi Zerda'nın evini de gömeceksin.
Çok yakından çekiyor bu ne böyle?
Hiçbir şeyler
Aynen.
Zerda'nın evini göme,
olmayacak.
Nasıl?
gömme.
Nasıl çı- çıkışta bir gömüş var?
Beriyan'ın evini gömdüysen benim evim Ben bu kanalda hiçbir şey konuşmak istemiyorum artık.
Vallahi Beria'yı bile şey yapmışsın, gömmüşsün.
Aynen.
Ecem çok yakınsın şu an.
Vallahi çok yakın.
Biz burada inmeyeceğiz. Pardon.
Ha ben ben geleyim bir Ayşe ablayı
Tamam.
Konuşma benimle. Hani şey var ya. İşte onu diyorum ya hani açı.
Ecem şimdi açınca bu benim çektiğimi çekeceğim ama Selim Bey.
Ay dış, dış ses aynen. Dış ses yapacağız şimdi.
Aynen.
Açıyoruz. Ha Ben de gireyim şey yapayım, yorum yapıyorum.
Sen de şey yapıyorsun. Aynen. Hayır sen
Yemeği bile hazırlamamış ezik falan.
<laughs> Hani bir tane videoda böyle e, Evim Şahane ekibinin yaptığı evi görüyorlar böyle çıldırıyor kadın
Gözlerinizi He, kadın.
bayılıyor.
Onu ben yaparsam YouTube yıkılır ya. Gözlerinizi kapatın.
Gerizekalı o zaman nasıl video çekeceğim?
Bir.
Tamam kapattım.
İçeride çıkarabiliriz ayakkabı.
Şöyle kapatayım.
Şerefsiz ayakkabılarla giriyor. Gerçekten doğru.
Nasıl yani?
İki, üç.
Emin Sarrafoğlu 2.
Ben de gerçekten doğru.
Selim Bey. Aa video ışık nerede lan? Suratım karanlık. Selim Bey.
En sevdiğim dergi. Selim Bey Angelina Jolie en sevdiğimin.
Senin inanmıyorum. Tamamen benim zevkime göre döşenmiş.
Selim Bey bayıldı.
O. Vay
İçerikler çektik siz görmediniz zaten.
Oo Zerran da evi tertemiz dışarıda.
Yani Zerda'nın koltuğuna bayıldım ben dedim.
Zerda'nın koltuğu modaya yön veriyor. Öyle bir şey tasarım.
Şerife koltuğuma haykırdı arkadaşlar.
Yani sevgi.
Benim evimde de öyle.
Sevgi sözcükleri.
Aynen. Ben onu incelemek istiyorum ya biraz.
Oturabilir miyim? Oturabilir miyim?
Neler var üstünde.
Galiba Angelina Jolie'den hediye diye biliyorum ben ama.
Bilmem ne falan.
Aynen. Şu ne Beyoncé mu ne bu?
Dur ya.
Şu galiba aynen.
Of çok iyi koltuk ya ben bayıldım.
Yemin ederim.
Yalnız Angelina Jolie'nin üstüne oturuyorsun götün Angelina Jolie'nin üstüne değiyor.
Hem de iki tane. Aynen.
Tövbe tövbe.
Angelina Jolie'den haberi var mı?
Şerife buldum ne içeriği çekeceğimizi. Kim beni daha iyi tanıyor içeriği çekecek.
Ben tuvalete girebilir miyim?
Bence en iyi Zerda tanıyor.
Tuvaletimiz şurada.
Zer- Zerda tanıması bu koltuğu olmaz.
Ne dedi?
Nereden aklına geldi inci bu şey ya içerik?
Ne dedi?
Annem sanki şey
Abi yok ki bir şey.
Ta ilerisindeki. En ilerisindeki.
<laughs> Ben düşüyorsam gülerim.
Canım düşe çıkıyor musun?
Ben de ben de bak işçiyle şöyleyiz. Yani adam
Sen bir de bu kafanı ileri atıyorsun. Ben bakıyorum sen çekiyorsun kafanı.
ne yapayım? Çok kötü gibi diyemiyor yani. Bak, bak. Dur bir anda.
Bak.
Bak en ilerideki üstte en ileride.
Gidecek sandım.
Gri değil beyaz yapmış.
Of ya görünmüyordur o.
Aynen gözükmüyor. Daha iyi.
Zenginim en azından dolgu yaptırabiliyor.
Aman boş ver Şerife yani.
<laughs> Hayır daha iyi bak bunlar gri gri. Orada çürük mü vardı?
Ay. Vardı ben fark etmedim bile. Yemin ederim var ya.
Sen ön dişim dedim bana.
Ön dişim zannediyordum ben.
Kız sadece ön dişini görüyor çünkü.
Doktor bir anda. Doktor bir anda doğru. Doktor bir anda şey dedi. O dedi senin arkadaşında da çocuk var hadi yapalım dedi. Sonra bir başladı oha dedi.
250 250 300 mü almışsın?
Evet.
Hani kızımız var bizim de ondan. Gözümüz var belki biraz da.
Ay eğilişim falan tam Ge- Köpük.
Tuzlu su bakalım kime denk gelecek.
Oh my god.
Ya şu köpüğe bakın.
Türk tayfası.
Köpük ya resmen.
Benimki çok köpüklü olmuş elim. elim.
Beren ne düşünüyorsun bu konu hakkında?
Ee iki tabak var.
Beni çalıştırıyorlar burada işçi diye.
Köle. Çalış köle.
Bir de saatime 30 lira veriyorlar. Saatime de çok kötü oldu.
Ben
Burayı keserim.
Komodinin üstünde falan. Arkadaşlar ben de kanalda video atmak amacıyla hiçbir iş yapmıyorum işte böyle.
Şerife kes dediğim yeri kesmezsen şerefsizim.
Arkadaşlar editörler çok kazanıyor.
Bak gerçekten orayı kesmen lazım. Yoksa çok yanlış anlaşılır.
Beni çek şimdi. Zaten şerefsiz.
Ne yapıyordu?
Ya masa yok ya ben böyle dolandım geri oturacağım şimdi.
Oo Hatice arıyor.
Hatice? Hangi?
Durun bekleyin size masa yapacağım.
Düz Hatice mi yazıyor?
Evet.
Hatice'dir o zaman.
Ablan, ablan nereye kayıtlı?
Hatice Nur. Profil fotoğrafı.
Burayı kesmen gereken biple ya da düzenleyelim sadece.
Elif Mamuş izliyor videolarını düzenli
Zerda.
İzliyordur oğlum kesin izliyordur
olarak.
Aynen.
bence.
Ama burada tur yapmıyorum.
Elif Moz.
Belki dikkatini çekmiyor olabilir.
Elif Moz bence zilleri bile şey yapmıştır, açmıştır senden.
Bak her türlü yapıyorsun yetmez mi?
Yani doğru. Ya
Oo var.
Ecem jelibon beğendiniz mi?
Hayır.
Jelibon ne alaka?
Ne bileyim çok zararlı diyorlar ya jelibona.
Dişlere yapışıyor ya.
Zerda bak.
Ben uydurdum şu an öyle bir şey yoksa.
Kahvemin köpüksüzlüğüne bakar mısınız? Rezalet.
Bilerek yaptım arkadaşlar.
Vallahi ben yapmadım kahveleri.
Kim yaptı? Asıl onu buna bırakın da şu sehpaya bir bakar mısın?
Bak Şerife buradan çıkınca burayı gömelim.
Şey, bir...
O zaman eve
Eğer e, şey Zerda'ya <laughs> sehpa almak istiyorsanız IBAN'a.
Bu videoya like atın.
Hayır. Videoya abone olun ki para kazanalım.
Aynen. Şu an kazandım.
Ben bunu bir tepki videosu olarak çekiyorum arkadaşlar.
Size ben dolar üzerinden kazanıyorum. Ne tepkisi? Seni çektiğine tepki.
Beni benim evimi sevmediler. Zerden'in evini çok sevdiler.
Aynen.
Yeterli artık yani.
Ama senin burada
Burayı da gömdük.
Aynen.
dünya starları var yani. Dünya star. Yani beğenmememiz ayıp olurdu ya.
Angelina Jolie.
Yani kadının Oscar Oscar bir şeyler var.
Dua Lipa.
Bizden mi şey yapamayacağız?
Kendi zevkime göre seçtim arkadaşlar. Laf etmeyin.
Aynen. Aynen. Yani Rihanna, Beyoncé bilmem ne.
Vizyonuna göre seçtim.
Ay Zerda tam yeni gelin gibi içiyor.
Ben de yeni gelin kardeşe.
Bir de bana bak.
Şuna bak seni çekiyor.
Tam kızı üstü
<laughs>
Ay bu şey miydi şey? Artık.
Vallahi şey yaramaz ya. Korona nasıl yayıldı gerçekten.
Ayşegül'ün selamı var.
Bugün zaten büfeden sonra bir şey kapmadıysa.
Abi büfede ne yapıyorlar biliyor musun?
Ö, ö, ö.
Futbolcu pozu.
Ve kızlar var mı?
Hadi dövüşün. Hadi dövüşün. Tokat atıyormuş gibi yap hadi Ecem'e.
Evde. Yani.
Ha gerçekten atar bu kemeri vuran adam.
Bak bak atıyorum şaşa.
Çok belli oldu.
P1 ya ince.
Şey şey yedik zaten.
Üç dediğinde şu tarafa yapacaksın tamam mı?
Her videoda ben bunu yapıyorum.
Bir, iki, üç.
Ya bir şey getir falan yapıyorsun.
Hayvanlar da vardı.
Ne yapıyorsun Serda?
Aman.
Selamünaleyküm.
Hoş geldiniz.
Oo bana mı aldın ya?
Ay ya o
Adamsın sen ya.
Santrali.
Oha çok güzel.
Hani santrali?
Ay kız var ya her gittiği yere yazık bunun saçına ben var
Abi. Bana
O kadar
ya.
santral ver ya.
kötüydük ki bakmadı bile Ecem. Bakmadı bile.
Gerçekten mi?
Şerefsiz adi ya.
Olsun. Seni en iyi ben anlarım.
Hayır. Çağırmadı yanına.
Niye? O zaman çok beğendim.
O kadar.
Bak hayır.
Muhatap olmak istememiş.
Beşi çeyrek geçe bizi derse almadı.
Biz şimdi yürürken çekeriz. Benim
Senin evini gömmedim bir kere.
Bir daha bekleriz, bir daha bekleriz.
Bunu koyuyorum şu an. Oo yağmur yağıyor gibi.
Gibi mi? Geçirelim.
Biz onu o kadar kahve içtilerdi.
Ecem yürü yürü otobüsün kaçacak.
Beriya seni çekiyorum özel.
Abi siz gelmeyin burada şuraya kadar.
Ya bir şey olmaz.
Dönüş vakti.
Evet. Bugün güzel bir gündü.
Onun üzerinden.
Ee, 11.
İlahi veriyor.
İlahi bir ya.
Şakacı. Yine günlük rutin.
Hangi konu? Burayı koyma.
Beriya sakin ol ya.
Burayı koyma.
Var ya senin olmadığı yerleri kese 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 5 dakikalık video kalacak.
Gerçekten. İşte şu an
Evet arkadaşlar biz havalı insanlar olduğumuz için bu saatte dışarıdayız. Gece 12 şu an.
aynen. Gece gece beni otobüse bindirecek birazdan.
Aynen. Yağmur yağıyor. Gözümden anlaşılacak.
Şu Topal Kedi'den pasta alalım da pasta yiyelim.
Aynen olur. Öyle hem Eylül'ün doğum günü vardı ya onun doğum gününü kutlamış oluruz.
Gerçekten mi?
Ee, beş gün önce.
Olur. Yapalım.
Öyle yani. Bu kadar.
Ay buğulandı Doğru gelecek bir de şimdi. Ay.
Şimdi halılar yandı. Allah belanı.
İyi ki doğdun.
Ya oha. Oha nasıl? Yuh.
Çabuk üfle artık.
Oğlum yanıyorum lan.
Heh, tamam şimdi.
Aa elim
Benim hadi ama. Dilek tuttu mu?
Aa! Çocuk
Ben İmam Hatipliyim tamam mı?
İmam Hatip.
Maalesef.
İmam Hatipliyim. Kendime gelmeliyim.
Ne yapıyorum ben? İmam Hatipliyim. Namazımı kılmalıyım.
Değil. Başladı mı? Tamam. <laughs> Ee, Ene Nazife. Hatta Nazife de demiyorsun. Nazife diyorsun. Hoca Nazife direkt kabul.
Merhaba arkadaşlar. Başımıza gelmeyen kalmadı.
Sabah sabah.
Sabah şu an 6 falan diyor.
Götümde oluyor.
Saat 7.20 şu an. 7.30'da olabilir. Biz Kayhan merkez. Ay çok kötü çok kötü şeyler oldu. <laughs> Gözlerimin altına bak.
Devam ediyor.
Seninki de çok kötü.
Sağ ol.
Eğer devamını izlemek istiyorsanız <laughs> alta yorum bırakalım. Ay çok soğuk. Öyle. Çok havalıyım.
Burada oluyor. O, Kimya öğretmeni gibi değil miyim? Yeni atanmış.
Ne alaka?
<laughs> Yeni atanmış kimya öğretmeni ve yanında yaş YouTuber.
Şerife ünnü.
Çınar'la çek.
Sabahın köründe Çınar.
Arkadaşlar sabah sabah 6.20 şu an. Yani biz çok uykumuz var, biz çok uykumuz var. Ben konuşamıyorum şu an. Şu an. Beriya'nın evine gideceğiz inşallah. Karnımızı doyuracağız. Ve Beriya banyosunu yapacak. Bu kadar ayrıntı vermeme gerek var mıydı bilmiyorum. Sonra bugün be- beni uzun bir gün bekliyor.
Hadi bakalım.
Dünkü olduğu gibi. Öyle yani bu kadar.
Saat 11'de denemesi var.
Cüzdanımı kaybettim dün minibüste. Sonra koşarak aradım cüzdanımı.
Şerif yüzünden başımıza gelmeyenler kalmadı.
Aynen. Sonra koşarak minibüsçüye gittim. Şurada şey var. Minibüsçü dedi. Aa benim cüzdan kayboldu, benim cüzdanım kayboldu dedim. Sonra adam da güldü bulduk dedi. Sonra ha dedim. Sonra yarın dedi şuraya şuraya git dedi. İşte şimdi yarın oldu. Oraya gideceğim. Uzun bir gün ve şu an ben beş parasızım. Yanında Beriye almasaydı ne yapardım bilmiyorum. Bunu oradan koçum. <laughs> Neyse kapat artık. Ben konuşamam. Evet bugün Beriye Hanım'ın evindeyiz.
Güzel.
Bana çok iyi bakıyor şu an. Gerçekten. Evden çıktıktan sonra da laf etmeyeceğim. Gerçekten. Ama gerçekten etmeyeceğim. Böyle yani. Neşe teyze ev çok temiz.
Aşırı geç kal aşırı geç kalktık.
Ev geldiğinde çok tertemizdi.
Geç kaldık. Ama olsun. Önemli değil.
Olsun. Canımızdan önemli mi ya?
Aynen.
Değil tabii ki de. <laughs> Biraz action. Gerek action.
Cumartesi, pazar, pazartesi, salı. Beş gün. Tam da hasta olduğum zaman denk geldi valla. Ömrümde ben ilk defa.
Şükürler olsun artık köyüme dönebildim. Çok mutluyum. O kadar çok şey yaşadım ki. O kadar çok. Yani sanki daha dün gel gittim denize bugün geldim ama 24 saattir değil 3 gündür falan oradaymışım gibi. Yuva yapmış süt dal.
Bu da rahattı.
Sen bebek misin? Manda yuva yapmış süt dal. Öp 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 öp. öp. Süt dalına.